Of, şöyle uyanayım bakayım oğlum. Of, vallahi belim falan ağrıyor ya. Patron, patron lütfen uyan patron. Patron, senin istediğin adamları getirdik. Lan oğlum sen buraya nasıl girebilirsin lan böyle? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şöyle gözlüğümü gireyim. Oğlum ben çıplakken bana bakmayacaksınız demedim mi lan? Demedim oğlum size bin defa. Patron özür dilerim patron, biliyorum ama senin istediğin adamları topladık yani. üç aydır falan uğraşıyoruz. Zaten bakmadı patron, özür dilerim yani odana böyle izinsiz girdiğim için. Oğlum siz bir odama nasıl girebilirsiniz lan? Nasıl girebilirsiniz oğlum? Bekle lan sen, bekle. Bekle sen burada. Patron vallahi bilerek yapmadım. Gerçekten bilerek yapmadım ya. Vallahi patron inanabilirsin bana. Yemin ederim vallahi bak bilerek yapmadım patron. Seni uyandırmaya çalıştık. Telefonunu aradık uyanmadın. Yani kapını mapıyı çaldık uyanmadın. Önemli bir haber var diye hemen böyle içeri gireyim dedim patron, özür dilerim ya, kusura bakma. Oğlum siz nasıl yaparsınız lan? Bak ben gözlüğümü takmadan bana bakmayacaksınız dedim. Belki de sen beni gördün, ben bilmiyorum. O yüzden ben seni gebertiyorum. Geber lan oğlum, bak bunu bin defa uyardım. Bin defa uyardım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım, videoya geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, videoyu beğenip kanalıma abone olanlar arkadaşlar inşallah annesi babası uzun ömürler yaşar ve inşallah arkadaşlar istediği bir şey gerçekleşir diyorum. İnşallah arkadaşlar herkes videoyu beğenir ve kanala abone olur, aramıza katılır. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah videoyu beğenip kanala abone olanlar E, sınavları iyi geçer ve istediği bir şey olur ve arkadaşlar annesi babası ölümsüz olur diyorum. Neyse hadi bakalım, şimdi şöyle bir dışarı çıkalım bakalım. Adam öldürmeden önce bir şeyler falan dedi. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Ne var lan, ne var? Niye beni uyandırdınız lan? Patron e, uyanman gerekiyordu o yüzden ya. Senin istediğin adamların hepsini toparladık patron. O yüzden seni uyandıralım dedik. Kusura bakma, adamımız öldü mü patron? Evet adam öldü. Size bin defa uyardım. Şu içeri girmek yok. İçeri girerseniz ölürsünüz. Kesinlikle talimatım bu. Tamam mı? Neyse. Adamları getirdiniz mi? Bakayım be. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aferin, aferin. Sizlerin maaşına zam yapacağım. Dur bakayım, hatta şimdi güzel bir maaş e, vereyim size. Yok hatta sonra veririm ya. Hadi tamam, sonra veririm size. Şimdi <laughs> Herobrine elime düştün oğlum. Ne oldu lan, nereye elime düşemezdin? Oğlum bak ben sana ne dedim? Ben dinozorum dedim bak. Senin ne yaparım ne ederim bulurum dedim. Demedim mi?
Ulan dinozor, ulan dinozor, senin ağzını bunu kıracağım. Oğlum var ya sen beni nasıl yıkıldın lan? Yurt dışına kaçmıştım. Oğlum var ya adamlarına ne kadar verdim bilmiyorum ama seni buradan kurtulursam geberteceğim. Senin ağzını burnunu kırmak istiyorum. Seni gebertmek istiyorum.
Ha, beni gebertmek istiyorsun. Peki benim için, senin için hazırladığım bir düzenek var. üç aydır adamlarıma söylüyorum ki böyle bir düzenek hazırlasınlar. Eğer buradan sağ kurtulabilirsen beni gebertirsin. Hatta sen gebertmezsin, ben otomatik bir şekilde kendim lava atlarım, olur mu? Hadi bakalım, öyle bir iddiaya da giriyorum.
Oğlum salak mısın lan, ben Herobrine'ım. Ben ölmüyorum oğlum, ölmüyorum. Sen salak mısın lan? Ölmüyorum. Beni öldürebilen bu dünyada olmadı.
Peki ben bu dünyada mı yaşıyorum? Tabii ki de hayır. Ben dinozorum oğlum, dinozorum lan. Ben dinozorum. Bak benim gözlüğümü çıkarttı, Gözlüğüm çıkarmış halini gördüm sen. O yüzden ölmeye hak ettin sen. Beyler size de gelecek. Sizin de suçlarınız var. Size de birazdan geleceğim. Şimdi Herobrine'i idam etme zamanı. Herobrine o zaman El Fatiha okusan iyi olur. Çünkü seni artık öldürmek zamanı geldi. Hadi bakalım son duanı et koçum.
Son duanı sen mi edeceksin ben mi edeceğim bilmiyorum ama ben ölümsüz oğlum oğlum. Ben ölümsüzüm. Beni kimse gebertemez. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Geri zekalı dinozor.
İyi hadi bakalım benden e, günah gitti. Ben öleceksin dedim. Son duanı et dedim. Evet bin gündür bunu hazırlıyorum. Hadi bakalım e, görüşürüz Herobrine. Allah'a emanet ve bay bay. Öteki dünyada zebanilere yalvarırsın artık. Şöyle hop tamamdır, geberdi. Galiba geberdi. Şöyle inelim bakalım. Evet gerçekten de Herobrine geberdi mi? Lan! Oğlum gerçekten de gebermemiş. Geber lan. Geber oğlum. Ha tamam tabancayla öldürdüm. Oğlum ben bu sisteme çok güveniyordum lan. Bu nasıl öldüremedi? Vallahi gebertemedi. Neyse hadi bakalım. Şimdi idam edilecek kişi de sensin. Evet senin de suçlarını biliyorum. Bilmiyorum değilim. Sen konuşamıyorsun ama seni ben geberteceğim. Evet sana ne demiştim? Benim adamım ol demiştim. Benim adamım olursan seni öldürmeyeceğim demiştim. Sen ne dedin? Senin adamım olacağına köpek olurum daha iyi demiştin. O zaman ben de seni köpek değil de onun yerine kedi yapacağım şimdi. Geber bakayım lan. Geber geber geber. Şöyle hop hadi bakalım. Seni de böyle lava boyladık. Hadi bakalım. Benim sözümü dinlemezsiniz. Sonunun böyle olur. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi sıra sende şef. Şimdi şef sana demedim mi ben? Benim mutfağımda çalışacaksın dedim. Dünyadaki en iyi aşçı sensin dedim. Benim adamım ol. Sana dünyalar kadar para vereceğim dedim. Sen ne dedin? Senin adamın olamam dedim. Ben başka bir yerde çalışıyorum dedin. Ben ne dedim sana? Seni bulup buraya getireceğim ve seni öldüreceğim dedim. Demedim mi? Dedim mi? Hadi bakalım. Şimdi son yorumunu yap.
Ee, Dinozor Bey, Dinozor Bey lütfen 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 beni gebertmeyin Allah rızası için. Tamamdır, size çalışacağım. Bütün gün, hatta sizden para bile almayacağım. Lütfen beni öldürmeyin lütfen. Ben sizin çok büyük hayranınızım Dinozor Bey, lütfen. Ben size çok sadık bir adam olurum. İsterseniz köpeğiniz olurum. Lütfen beni öldürmeyin lütfen. Beni lütfen Allah rızası için öldürmeyin ya. Lütfen ya, lütfen.
Aferin. Dinozora nasıl davranman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Aferin, aferin, aferin. Bak seni gözüm tuttu. Bak benim aşçım ol. Bana her gün güzel yemekler hazırla, tamam mı? Ben başka bir şey istemiyorum. Seni o zaman azat ediyorum. Seni öldürmüyorum. Beyler sizler de bu adamı götürebilirsiniz, tamam mı? Hadi bakalım götürün. Sizlerin de maaşına zam yapacağım. Birazdan sizin maaşınıza vereceğim. Aferin. Hadi bakalım mutfağa geçip çalışmaya başla. Bugün kuru fasulye pilav yemek istiyorum. Çabuk yapmaya başla bakayım.
Allah sizden razı olsun. Allah gerçekten sizden razı olsun ya. Valla nasıl iyi bir adamsınız ya. Gerçekten çok iyi bir adamsınız. Çok teşekkür ederim. Ya valla var ya, yüzünüzü gerçekten kara çıkartmayacağım. Bu arkadaşlara da e, şimdiden geçmiş olsun. Başınız sağ olsun diyorum.
Neyse patronum, ben sizi izlesem olur mu ya? Onları öldüreceksiniz galiba. Sizi izleyebilirim yani, sıkıntı yok. Ben de artık sizin sadık bir adamınızım.
Tamamdır, beni izleyebilirsin. Hadi bakalım. Şimdi sıra bu iki adamda. Bu adam bu dünyanın kralı benken adam bana krallık mırallık taslıyor. Bunlar da onun en sadık iki adamı. Şimdi kral, sana ne dedim ben? Hatta sen kral mıral değilsin, sen köpeksin. Bundan sonra benim köpeğim olacaksın. Sana ne dedim? Öleceksin dedim. İnanmadın. Dedin ki benim krallığım var dedim. Benim imparatorluğum var dedin. Benim kalem var dedim. Bunlara güvendin. Şimdi ne oldu? Bak bakayım, benim evimin önünde diz çökmüşsün böyle. Şimdi konuş bakayım. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Seni gebertirim oğlum.
Lan oğlum seni gebertirim lan. Buranın kralı benim lan. Sen var ya hiçbir şey değilsin. Senin gibi köpeklere ben boyun eğmem. Öldüreceksen de öldür. Sadık adamlarımla birlikte öldürürüm en azından. Onlar beni her daim satmayan adamlarım. En azından senin adamların gibi yanında para gibi para için durmuyorlar. Onlar benim gerçekten adamım.
Onlar senin gerçekten adamın ha. O zaman onları bir geberteyim bakayım. İlk başta o zaman bir tanesini geberteceğim. Geber bakayım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hey, sizi bir teker teker geberteceğim. Hatta gel bakayım beyler, karışmayın. Ben bunu bir geberteceğim, tamam mı? Şöyle hop, hadi bakalım. Birinci arkadaşınız geberdi. Şimdi bir adamın geberdi. Diğer adamın da geberteceğim ama ondan önce ona öyle eziyetler edeceğim ki. Öyle eziyetler edeceğim ki onu ölümden ölüme endireceğim. Şimdi soruyorum. Hangi ölümü istiyorsun? Lava atlamak mı istiyorsun? Kılıç mı istiyorsun? Silahla mı ölmek istiyorsun? Yoksa taramalıyla mı ölmek istiyorsun? Söyle bakayım.
Benim tek istediğim kralım nasıl ölmek istiyorsa, ölme, ölmemi istiyorsa öyle öleceğim. Tamam mı? Senin gibilere biz boyun eğmeyiz, anlıyor musun?
Ha, anlıyorum anlıyorum anlıyorum, evet evet anlıyorum. Ben şimdi o zaman sana sormuyorum. Direkt ben bunun icabına bakıyorum o zaman. Kalk bakayım, kalk bakayım, kalk bakayım. Lan oğlum şef de mi bana saldırıyor? Lan şef de bana ihanet etti. Lan şef oğlum bana mı ihanet ettin lan? Bir dakika. Şef seni de geberteceğim. Demek ki onunla birlikte işbirliği yaptın ha. Sizi de gebertirim oğlum, sizi de gebertirim. Şimdi kral sıra sende. Senin de artık lava atmanın zamanı geldi.
Öldür lan öldüreceksen. Senden mi korkacağız oğlum? Sen kimsin lan? Seni var ya şimdi var ya döverdim ama neyse. Oğlum bak adamların olduğuna dua et. Neyse, öldüreceksen öldür artık, yeter.
Evet evet seni öldüreceğim ama seni nasıl öldürsem diye düşünüyorum. Çünkü dinozora karşı geldin. Evet, dinozora karşı geldim. Bildiğin karşı geldim. Bana karşı gelen adamım dahi olsa onu dahi öldürürüm. Neyse, seni ben en iyisi pataklayarak dövmek istiyorum. Çünkü keyfim böyle istiyor, tamam mı? Hadi bakalım o zaman son duanı et, tamam mı?
Evet edeceğim, çünkü senin için edeceğim. Ben öldükten sonra başka krallar benim arkadaşlarım. Onlar seni öldürecek ve onlar seni öldürürken öyle bir keyif alacaklar ki.
Aynen öyle. Aynen beni öldürürken çok büyük keyif alacaklar. Ama ben de seni öldürürken aynı şekilde keyif alacağım. O zaman kalk bakayım şimdi. Şöyle kalk lan, geber lan bir dakika. Hop şöyle. Oha. Vallahi iyi vuruyormuş ha. Şöyle hop bir dakika. Lava düş lan, lava düş.
Şöyle hadi bakayım, düşmedi ama ben bunu kendi silahlarımla öldürdüm. Neyse gençler, şimdi size bir maaşlarınızı falan vereyim. Ee, o kadar istediğim adamları falan çağırdılar. Şöyle tüm paralarımı alayım. Vallahi oğlum ben bu adamları kaç aydır bekliyordum. Neyse hadi bakalım şöyle sen e, sen şu kadar al bakayım. Sen kırk sekiz tane al çünkü sen çok laballi olmaya başladın bu aralar. Sen şöyle e, sen de hatta kırk sekiz tane al. Şöyle kırk sekiz tane al. E, ondan sonra ka- sen kaç tane alacaksın? Sen de kırk sekiz tane al. Ee, şöyle dur. Ee, bir dakika. Sen de kırk sekiz tane al. Ondan sonra sen de kırk sekiz tane al. Tamamdır. Hadi bakayım artık yolunuza gidebilirsiniz.
Sağ ol patron, sen adamsın, gerçekten adamsın. Patron, sana her daim çalışırız. Gerçekten başka ne istiyorsan yapabiliriz. Yani başka bir emrin falan varsa söyle lütfen. Hiç çekinme patron. İstersek senden para da almayız. Çünkü sen bize ay, ya hakkımızdan fazla parasını veriyorsun. Hem de biz senin için çalışmaktan gurur duyuyoruz.
Gerçekten beni onurlandırdınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. Neyse hadi bakalım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar o zaman sol tarafta bir tane kanalımız var. Sağ tarafta da bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Her şey eğlence içinde arkadaşlar. Komiklikler, böyle şakalıklar falan olsun dedim. Sağdaki videoyu izleyerek, e, sağdaki videoyu giderek dinozor yazabilirsiniz. Neyse sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. O videoyu gidin.